Dünya gündeminden merhaba. Ukrayna'ya dönük Rusya işgali iddiaları gün geçtikçe dünya gündemindeki yerini koruduğu gibi yükselmeye de başlıyor. Bu hafta dünya gündemi açısından kritik gelişmeler yaşandı. Hem Moskova hem Washington'da önemli misafirler vardı. Vladimir Putin Moskova'da Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir araya gelirken ABD Başkanı Biden ise Almanya'dan gelen konuğu Scholz'u, Almanya Başbakanı Scholz'u ağırladı. Her iki görüşmenin de odağında Ukrayna, Ukrayna'nın geleceği ve Rusya'nın buraya dönük politikasında neler yapılabileceği vardı. İki cephede bu gelişmeler yaşanırken aslında soru işaretlerinden bir tanesi de iki aktörün ön plana çıktığı ancak neredeyse 30 üyeden oluşan Avrupa Birliği'nin diğer üyelerinin ya da Avrupa'nın bu duruma nasıl baktığıydı. Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte bu hafta bu programımızda biraz Avrupa Birliği'nin diğer üyelerindeki durumu, Avrupa'daki genel atmosferi, ardından da bu iki kritik görüşmeyi ele alacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam dünya bu hafta pazartesi günü gerçekleşen iki kritik gelişmeyi konuştu. Biri Washington'daydı, biri Moskova'daydı. Arada küçük zaman farkları olmakla birlikte insanların gözleri televizyonda, kulakları radyolardaydı ne olduğuna dönük. Ama böyle bakınca sizinle de konuşuyoruz zaten, sanki gerçekten böyle dört ülke var ve bu dört ülke ne olacağına karar veriyor. Arada bir Ukrayna giriyor çıkıyor resme ama Avrupa Birliği ya da Avrupa'nın geneli de sanki Fransa ve Almanya'nın iradesine teslim edilmiş gibi görünüyor. Yani oysa burada hani çok fazla ülke var. Bunlar ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Avrupa'da durum nasıl? İsterseniz oradan başlayalım.
Ya, tabii Avrupa'da geçiyor aslında o olay, Avrupa kıtasında cereyan ediyor, onun doğu tarafında. Dolayısıyla da hani bu tür krizlerde genelde hani Avrupa Birliği'ne dönüyor, Brüksel'e dönüyor ya da işte Paris'e, Berlin'e dönüyor gözler. Yani 90'lardan bu yana Avrupa Birliği ve AB ülkeleri, yani önde gelen ülkeleri iyi sınav veremediler. Yani bu neredeyse aslında bir klişeye dönüştü. Yani Avrupa Birliği bir ekonomik dev ve hani stratejik bir cüce, hani şeyle ekonomik kapasitesiyle uyumlu olmayan bir dış ve güvenlik politikası var. Hani özellikle kriz anlarında dağılıyor. Hatta şöyle bir şey vardır. Hani Yugoslavya dağılırken o zaman galiba Belçika mı Lüksemburg mu nedir komisyon başkanı? Hani İngilizce'de Hour of Europe has come gibi bir ifadesi var. Yani Avrupa'nın vakti geldi. Hani artık burada liderlik göstereceğiz. Sonrası bir fiyaskodur hani şeyde. <laughs> Bütün yani 92'de Yugoslavya'nın dağılmasından 91'de çatışmaların çıkışı ve 95'te işte Dayton'ı da biliyorsun hani Amerika kotarır. Sonra da yani Kosova'yı da Amerika halleder falan bir şekilde.
Tabii.
Dolayısıyla da
Diğer krizlerde de yani AB'nin odağında, yani Avrupa'da olmak zorunda da değil, diğer küresel krizlerde de işte Suriye'de de şeyde de.
tabii. Yani mesela yanı başındaki işte Libya krizinde de öyledir falan.
Aynen öyle. Yani Avrupa Birliği'ni pek görmüyoruz aslında.
Hani hep
Yani o birlik ruhu yok.
yani tek tek, evet, tek tek ülkeler öne çıkıyor. Hani farklı çıkarlarıyla birlikte hani bu artık hani herkesin bildiği bir şey. Çok fazla tekrar etmeye gerek yok ama tabii İngiltere ayrıldı ve şimdi daha böyle işte Almanya Fransa ikilisini, fakat orada da bir hani rekabet havası gibi bir hani his vermeye başladı. Hani Fransa ile Almanya farklı şekillerde gidiyorlar. Oysa çok iyi bir ortamdı yani işte ortak hareket etmek için falan. Bakıyoruz oraya doğru da gitmiyor. Yani farklı farklı
Özellikle bu Macron'un Putin'le olan görüşmesi, Ukrayna'ya vardığındaki açıklaması, hani böyle bende de şey izlenimi yarattı. Sen Biden'la konuşuyorsun da ben burada çözdüm olayı falan gibi bir, hani Avrupa Birliği'nden ziyade biraz Macron'un ya da Fransa'nın kendini çok ön plana çıkarttığını hissetmiştim ben de.
öyle. Herkes buradan bir liderlik hani devşirmeye çalışıyor. İşte Almanya'da yeni hükümet var. Onlar bu ilk dış politika sınavı olarak görüyorlar ki öyle hakikaten ciddi bir konu. Macron Nisan ayında seçim var. O da işte bir dış politika başarısına ihtiyacı var. Gideyim de bir Kiev'e, Moskova'ya hani bu işi halledeyim gibi davrandı ama çok olmadı öyle gözüküyor. Hatta ona geliriz. Şimdi şöyle krizin biraz başından da hani gideyim. Yani niye biz bu krizi yaşıyoruz? Bir daha bir hatırlatayım. Yani şöyle, yani Rusya çevresinde Finlandiyalar istiyor. Yani böyle bir sürü Finlandiya olsun.
Keşke herkes Finlandiya olsa <laughs> şeklinde.
<laughs> Ya da evet, yani bir Finlandiya kuşağı yaratmak istiyor çevresinde. Olmaz hani bu şeyi, hatta bu minimumu, maksimumu da Lukashenko'lar olsun istiyor.
Evet.
Yani ben diyor ki yani benim güvenliğim sizin güvenliğiniz kadar benim güvenliğim de önemli. Ben çevremde ya bana burada bir hani Finlandiya kuşağı kurun. Yani hiçbir NATO askeri, NATO'ya üyelik olmayacak, askerileşmeyecek, nükleer silah olmayacak, füze olmayacak. Yani tarafsız bir ülke olacak Finlandiya. Ya da benim adamlarım olsun, Lukashenko gibi. Hani bunlar böyle şey, yani Saakaşvili olmayacak burada. Burada Zelenski olmayacak. Yani aslında şey bu, Putin'in söylediği. Amerika'nın da söylediği. Ya biz dünya gücüyüz, biz NATO'yuz. 30 tane ülke var burada.
Biz yani güvenliği şey tanımlıyoruz. Yani seni çevreleyerek ancak güvenlik sağlayabiliyoruz. Şimdi Rusya'nın yani pozisyonunda bir nokta var. Hani diyor ki güvenlik bir, yani iki tane unsura, yani şey kavramsal olarak pratikte de karşılığı olan iki unsura dayanıyorlar. Bir, güvenlik konusunda eşitlikçi olunmalı. Bunu vurguluyorlar. İki, güvenlik bölünemez. Şimdi bunlar hakikaten şey, hani sağlam pozisyonlar. Diyor ki hani siz güvenlik meselesine eşit olarak bakmıyorsunuz. Bizim güvenliğimiz hani bizi ilgilendirir. Siz hani sen bu senin güvenliğine dokunuyor mu dokunmuyor mu? Bunun devamı olarak da güvenlik bir bütündür. Yani sen kendin güvenliğini arttırmaya çalışırken benim güvenliğimden çalıyorsun diyor. Bana güvensizlik yaratıyorsun. Dolayısıyla eğer güvenlik söz konusuysa hani Avrupa kıtasında genişletilmiş Avrupa, yani Urallara kadar falan, burada güvenliği bir bütün olarak görmemiz. Şimdi bu bir tabii bir başlangıç olabilir ama şu kısmı sorunlu tabii ki. Yani bunu daha önce söyledim, başka yerlerde de söyledim, hatta yazdım da. Yani bir ülkenin bir uluslararası örgüte üyeliği üzerinden kuramazsın. Hani bu mümkün değil günümüzde. Mesela Türkiye şimdi NATO'ya üye olmasaydı Amerika ile Rusya anlaşsın, Türkiye NATO'ya üye olmayacak diye anlaşma yapsın. Şimdi bu mümkün değil. Mesela da Türkiye ile Almanya ile Amerika şey yapsın, anlaşma yapsın. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmayacak diye. Şimdi olmaz yani bir başka ülke adına karar veremezsiniz.
Evet.
Yani şuna bırakabilirsin. Hani şöyle bir şey olabilir. Ukrayna'yı ikna edersin. Ukrayna anayasasına ben uluslararası yani güvenlik, savunma, askeri örgütlere üye olmayacağım diye bir madde koyabilir. Ama Ukrayna karar verir ve bu şey referanduma götürülür.
Evet.
Ukrayna halkı buna karar verebilir. Hangi örgüte üye olup olmayacağına falan. Şimdi bunu iki tane küresel güç diyelim. Hani oturacak Ukrayna adına karar. Şimdi istediği şey gerçekçi değil. Ha diğerleri bence tartışılabilir. Mesela buradan nükleer silahları çek diyor. Çok konuşulmuyor ama Amerika Tomahawk füzeleri yerleştirmiş.
Evet.
Bunlar tabii saldırı silahı. Mesela Javelin tank savar füzeleri gönderdi. Bu daha savunmadır. Çünkü yani tank gelirse tanka ateş edersin falan.
Hı hı.
Onların çekilmesi ve Amerika onları konuşabileceğini söylüyor. Orada şeydi, bu tartışılabilir diyor. Ama hani üyelik konusunda hani orada şey ayak diretti Amerika ve Rusya da muhtemelen onu bir maksimalist pozisyon olarak gördü. Şöyle bir taktik izledi Putin. Askeri yığdı Ukrayna'ya. Orada da şöyle tabii elinde birden seçenek yelpazesini genişletti. Yani gelebilir. Mesela topyekün bir işgal de olabilir. Şimdi Amerikalılar şunu iddia ediyorlar. Diyorlar ki Ukrayna'yı topyekün işgal için gerekli askeri yığınağın %70'ini yaptı diyorlar. Hani 110 bin kadar asker ve hani ağır silahlar, tanklar, toplar vesaire.
150 bin olduğunda bu tamamlanacak diyorlar. Hani şeyi işgal edebilecek. Şimdi bunu ben bilemem tabii. Yani askeri bir şey bu.
Evet.
Ha şu olabilir mi? Donbas'a girer. Oradan biliyorsun güneye doğru indi mi Kırım'la birleştirebilir o şeyi. Yani coğrafi bütünlük sağlayabilir. Hani mesela bir ihtimal bu. Şimdi bu ihtimali tamamen dışlayabilir miyiz? Çünkü Putin dikkat edersen hani Rus yetkililer yani biz savaş çıkarma bizden başlamayacak diyorlar.
Evet.
Ama mesela Macron'a da onu söyledi. NATO'yu alırsanız sonuçlarına katlanırsınız. Yani bunun anlamı şeydir. Asker yığmışsın, sonuçlarına katlanırsın dersen bu tehdittir ve biz gireriz diyor.
Evet.
Dolayısıyla da hani böyle bir boyutu var. Putin, hani şunu söyleyeyim. Yani Putin askeri yığınak yaparak ve tabii 2014'ün ve Donbas'ın da şeyiyle, hani canlı hafızadaki yeriyle Amerika'dan bir şey, NATO'dan bir şey koparmaya çalışıyor. Anlaşma koparmaya çalışıyor. Aslında yapılan şey bu.
Hı hı.
Ukrayna'nın tavrı falan, hani onlara belki sonra gireriz ama esas tabii burada da şeyi böldü. Yani hem Amerika ile Avrupa'yı, Avrupa Birliği'ni de böldü.
Avrupa Birliği.
Yani işte Hırvatistan başka bir şey söylüyor, Almanya başka bir şey, Macaristan başka bir şey, Fransa, Macron başka bir şey söylüyor.
Evet hocam, tam da bu noktadan aslında hani bakalım Almanya ve Fransa'nın ABD ve hani Rusya ziyaretleri üzerinden gidersek, isterseniz Macron-Putin görüşmesinden başlayalım. İlginç bir görüşmeydi başlangıcından basın toplantısının sonuna kadar, hatta menüsü bile sosyal medyada tartışma konusu oldu. Çünkü masanın kendisi ilginçti. 1,5 saat Macron'u beklettiği söyleniyor. Orada yani aslında Putin'in çok da misafirperver davranmadığına dönük soru işaretleri vardı. O nedenle Rusya Dışişleri Bakanlığı o günkü menüyü paylaşmak zorunda kaldı falan böyle hani hani aç göndermedik <laughs> şeklinde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? O meşhur masayı da dikkate alarak tabii ki.
Ya tabii işin böyle hani diplomatik magazinin kısmı çok hani <laughs> öne çıktı şeyin içeriğinden. Belki içeriğin zayıf kalmasıyla da ilişkili olabilir.
Kesinlikle.
Yani masa tabii görsel şeyler çok ilgi çekiyor medya hem sosyal medyada.
Tabii.
Hani muhtemelen bu omikron varyantına atıfla hani yaptılar onu ama bir aşağılama olarak da hani görüldü. Şey olarak da yani Putin'in mesela Almanya'dan biraz daha farklı davrandığını hani gördük. Yani Alman şey gitmedi, Alman şansölyesi gitmedi ama Dışişleri Bakanı gitti, Lavrov'la görüştü falan. O daha dengeliydi o görüşme. Yani Macron'u böyle biraz şey yapayım, hazır yakalamışken, yani buradan muhtemelen Macron ucuz bir şeyle çıkmak istedi. Yani Amerika ve Almanya'nın yapamadığını biz yaparız havasıyla çıkmak istedi. Putin de bunu gördü ve hani dürüp geri <laughs> gönderdi diyelim. Yani çok çok alay konusu oldu. Yani ben epey Macron'un ziyaretiyle ilgili yazılanlar, uluslararası medyada yazılanlara baktım falan.
Tabii. Tabii.
Hani çok şey.
Bozayı ininde hırpaladı diye bir manşet yani.
Aynen. Ha evet, en çarpıcılarından biri oydu.
Evet.
Hani böyle kafasına tokmakla vurdu falan gibi. En komiği de yani açıklamalardaki tutarsızlık. Hani biz neredeyse garanti aldık anlamına gelen şeyler söyledi Macron. Basın toplantısında da çok sertti Putin. Yani gazetecileri de hani azarladı.
Tabii.
Orada şey, yani ben seni, yani şey demek istedi aslına bakarsan. Bu konuda, yani Ukrayna konusunda muhatabım sen değilsin. Aslında bunu söyledi. Genelde şunu yapıyor zaten. Yani Amerika'yı daha ciddiye alıyor Putin. Macron'u böyle şey gibi gördü. Yani buradaki yan aktör o gibi. Yani ki o Fransa ki hani işte Minsk Anlaşması, Normandiya dörtlüsünün parçası, girişimcisi falan.
Tabii.
Ona rağmen hani yani Macron'un söylediği şeyleri çok şeyi yanlışladı. Yani işte bir anlaşmaya varılmadığını falan. Macron ısrarla nedense hani saldırmayacağına dair bana bir şey verdi falan dedi. Bunu yanlışladılar.
Evet.
Dolayısıyla da bence bir şeyin Fransa'nın, yani Macron'un hani seçim yatırımı gibi görünüyor bu ziyaret. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Hatta bence hani aleyhine bile işledi. Hatta şeyde çok ağır ifadeleri var Putin'in. Yani biz nükleer gücüz, biz süper gücüz. Hani savaşırsanız yani bunun kazananı olmaz.
Evet.
Yani yerle bir ederiz gibi şey yapıyor.
Aynen. Fransa halkı gerçekten Rusya ile karşı karşıya gelmek istiyor mu? Halkınız bundan emin mi? Gibi. Dediğiniz gibi o gazetecileri, yani o gün maşallah hocam Putin herkese böyle bir azarlamak suretiyle, özellikle gazetecileri azarlaması falan.
Evet, çok sert sert şeyleri var. İşte NATO'ya. Tabii şöyle oluyor. Yani Putin orada duruyor. Putin o gelene gidene, yani Putin'in durduğu yer sabit. Askeri şey yığmış. Hani ya burada da şey doğru değil. Hani Amerika kışkırtıyor filan. Evet, Amerika çok zorluyor. Yani hani böyle yokluyor. Hani alabilir miyiz NATO'yu falan diye. Ama hani ben kışkırdım, onun için ülke işgal ettim. Bu. Yani bu onun karşılığı da bu değil. <clears throat> Onu da hani söylemek lazım.
Kesinlikle.
Şeyi de Avrupa Birliği'nin politikasına, yani Rusya-AB ilişkisi açısından baktığımızda da şöyle bir unsur var. Bu da çok değinilmediği için hani dikkat çekmek istedim buna.
Putin Avrupa Birliği'ni bir aktör olarak kabul etmiyor burada. Çok ilginç yani enteresan bir şey. NATO'yu kabul ediyor ama Avrupa Birliği'ni aktör olarak kabul etmiyor. Ve bir mektup gönderdi. Tek tek AB üyelerine gönderdi ve mektubun sonunda ne diyor biliyor musun? Ben okudum o mektubu. Yani bilindik şeyleri sıralıyor. Bizim güvenliğimizi hiç dikkate almadınız vesaire. Yani yapılan daha önceki anlaşmaları göz ardı ettiniz vesaire vesaire. Tabii her taraf kendi haklılığını <clears throat> öne sürüyor. Hani bunda bir şey yok. Diyor ki bize şey göndermeyin, ortak mektup göndermeyin diyor. Yani biz tek tek size tek tek gönderiyoruz.
Siz de bize tek tek.
Siz de bize tek tek efendim
Siz de tek tek ülke olarak yanıt.
tek tek bize göndereceksin. Ve mektubun son cümlesi bu. Çok ilginç. Yani diyor ki bizim karşımıza
İnsan bir öptüm goodbye yazar hocam. Yani Putin'le ayar verip kapatmış. Öpüyorum da görüşürüz de bir şey de yani. Hani tek tek mektup
evet bize tek tek gönder. Yani benim karşıma AB bloku olarak çıkmayın diyor. Ben AB'yi şey yapmıyorum. Burada irrelevant diyorlar AB içinde.
almıyorum.
Yani AB benim için bir hani muhatap değildir. Tek tek ve bu da çok akıllıca bir yani bölüyor çünkü. Yani öteki türlü hani AB işte Borrell bir tek mesela Borrell'le yani güvenlik dış politikadan sorumlu komiserle muhatap olmuyor. Diyor ki ben tek tek AB üyeleriyle muhatap olurum. Benim muhatabım sizsiniz. Dolayısıyla da şey ilginç. Ha bu arada küçük bir yani detay ama önemli. Macron Kiev ve Moskova'ya gitti. Biz Erdoğan gibi yapmadı. Bunu bir daha hatırlatmak lazım. Erdoğan Kiev'e gitti, Putin'i davet etti. Hayır öyle olmaz. Yani şeyde arabulucu olacaksan, böyle bir niyetin varsa ikisine de gideceksin.
Evet. Mekik diplomasi gerekiyor.
Macron ikisine de gitti.
Gideceksin, geleceksin sürekli.
Alman Dışişleri Bakanı o da ikisine de gitti. Scholz yani Almanya Başbakanı, şansölyesi galiba haftaya o da Kiev ve Moskova'ya gidecek.
Evet, haftaya benim hocam.
Yani bu iş böyle olur. Ha Macron Kiev ve Moskova'ya gitmeden önce Biden'la telefon görüşmesi yaptı.
Hı hı.
Yani bunu da yani gene o Atlantik bağı da tamamen koparmıyorlar ya da koparamıyorlar dikkat edersen.
Evet.
Yani böyle de bir ayrıntı var.
Peki hocam aynı tarihlerde, hatta aynı gün Washington'da önemli bir misafir ağırlıyordu. Almanya'nın çiçeği burnunda başbakanı, şöyle Almanya'nın kendisi zaten gündemde, izleyicilerimiz hatırlayacaktık. Bir önceki programımızda biz de Almanya'yı ele almıştık. Washington'a gitti. Burada özellikle basın açıklamaları yapılırken şunu söylemişti Biden, uygun adım hareket ediyoruz Almanya'yla da diye. Yani o birlikte, yani bölünmüşlüğümüz yok gibi bir yanıt veriyorlardı ama Kuzey Akım'a gelince Biden gazeteciler dediler ki hani böyle bir durum olursa kapanacak mı? Kesinlikle dedi Biden, kesinlikle kapatacağız. Almanya orada biraz, yani Scholz benzer bir tepki vermedi. Aynı kararlılıkta bir yanıt vermedi. Belirsiz bir tutum aldı. Siz o görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürekli Kuzey Akım gündeme geliyor zaten. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şimdi Almanya bu Ukrayna krizinde zayıf halka olarak görülüyor. İşte biliyorsun daha önce konuşmuştuk, yatırımları var, enerji açısından hani bir bağımlılığı var. Amerika ben satayım diyor, Katar'ı devreye sokmak istiyor falan ama bunlar uzun, hani sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Daha uzun vadeli bunlar, kısa erimli işler değil. Hani bunların bütün anlaşmaları yapılacak, hani terminaller kurulacak LNG için falan filan.
Evet.
Hani şu an hemen olacak bir iş değil.
Diğer alıcılardan yani şey yapılacak, rızaları alınacak sonuçta işte Güney Kore, Japonya, Çin gibi ülkeleri şu anda Avrupa, ABD satıyor ve onların rıza göstermesi gerekiyor ki buraya aktarabilsin o gazı hani. Yani biraz zahmetli bir süreç dediğiniz gibi.
Aynen, aynen. Dolayısıyla da şimdi Almanya böyle işte bir askeri açıdan sıkıntı çıkardı. Ben silah göndermiyorum dedi. Yani genel iddiası şu, iki yüzlü ve doğru değil. <laughs> Çatışma bölgelerine, kriz bölgelerine silah göndermem. Mesela ben 90'larda Hırvatları silahlandırdı. Alman istihbaratı silahlandırdı.
Evet.
Bunu herkes bilir. Hani şeydi, biraz Balkanlara çalışan herkes bilir yani falan. Yani bu şeydir işte, onu yani yumuşatmak için miğfer gönderdiler işte biliyorsun, çok tersi gitti, o da ters tepti, alay konusu oldular falan.
<laughs> Tabii canım miğfer ama hocam yani Almanya'da bir tuhaf yani. Hani,
<laughs> Yani şöyle mi, hani bir aşama kaydettiklerini düşünüyorlar. Bakın işte hani Atlantik ve NATO dayanışmasına da çok aykırı hareket etmiyoruz.
evet.
Miğfer, çelik yelek falan gönderin bari bir işe yarasın.
Değil mi yani miğfer hani kafanıza bomba gelirse hani bakın koruyoruz der gibi yani bilmiyorum. Orada ilginç bir tutumu var.
Evet, yani bir şey konusunda, yani enerji alımı konusunda net tavır almadı. Yaptırımlara uyarız ama mesela Kuzey Akım 2'yi biz hani durdururuz demediler ya da bu konuda muğlak ucunu açık bıraktılar. İkincisi silah göndermiyorlar ve kendi ürettikleri silahların Ukrayna'ya gönderilmesine de izin vermiyorlar.
Evet, Estonya'ya red vermiş o konuda.
İşte biz bu çatışma bölgelerine silah gönderilme konusunda şeyiz falan. Fakat şöyle bir denge kurmaya çalışıyor Almanya. Askeri olarak yardım etmedi Ukrayna'ya. Fakat ekonomik yardım yaptı ve Ukrayna'ya hani dünyada en fazla ekonomik yardım, bu kısmını bunu da atlamamak gerekiyor.
Kesinlikle.
En fazla ekonomik yardım yapan ülke, yani 2,5 milyar dolar falan vermiş 2014'ten bu yana. En fazla ekonomik yardım yapan ülke. Dolayısıyla onu öyle telafi etmeye çalışıyor. Mesela dünyada da mesela Japonya en çok dış yardım yapan ülkelerden biridir. Çünkü hani bir iş bölümü, yani Amerika diyor ki ben senin güvenliğini sağlıyorsam sen de dış yardım yapacaksın falan. Hani dolayısıyla hani Almanya'da kendi rolünü biraz hani buraya doğru kaydırmış. Tamam biz çatışmalara karışmayalım da ekonomik yardım yapalım. Şimdi aynı zamanda bir iki ay sonra gitti Scholz Amerika'ya. Bu biraz eleştirildi. Hani mesafe mi koyuyor acaba falan diye. Orada da tabii sıkıştı. Yani Biden çok sert konuştu. Biliyorsun zaten bu gerilim Rusya ile Amerika arasında yaşanıyor <laughs> aslında en çok.
Evet, kesinlikle.
Yani Rusya ile Ukrayna, Rusya ile hani Avrupa ülkeleri değil de daha çok Amerika ile Rusya arasında yaşanıyor.
Tabii.
Yani Amerika da şeyi yüksek tutuyor. Yani hem o biraz NATO kendi etrafında hizalanır diye düşündü bölge ülkeleri. Hesap tutmadı büyük bir olasılıkla ve dünya kamuoyunu işte Rusya karşıtlığına doğru çekme, her an işgal edecekmiş duygusu yaratarak. Dolayısıyla da bir orada zor durumda kaldı. Çünkü çok üstüne gitti Biden. Yani çok ağır konuştu. Yaptırımlar şey olmayacak dedi. Oysa Almanya o konuda yani Kuzey Akım 2 olmayacak dedi eğer işgal ederse. Almanya bu konuda kendini bağlayacak bir açıklamadan kaçınmıştı. Hatta Scholz şey demişti hatırlarsan.
Evet.
Bizim çok yaşayın. Kuzey Akım yani doğal gaz satın almamız ticari bir faaliyettir. Yani onu politize etmek istemiyoruz gibi bir açıklaması vardı Scholz'un.
Evet.
Şimdi orada Biden ortak basın toplantısında işgal ettiği an şey olmayacak dediğinde çok zor durumda bıraktı.
Tabii.
Biraz da aslında ziyaret Amerika'nın Almanya'yı kendi politikasına çekme, hani dayatma görüşmesiydi. Ve orada adını geçirmeden Scholz, yani Kuzey Akım demeden, sen de bahsettin girişte, mutlak şeye uyacağız dedi. Yani şimdi bu ortada hani bütün yaptırımları, hani Amerika hani biz dayanışmayı bozmayız gibi hani birkaç ifade kullandı. Bu tabii şey hani Ruslar bunu muhtemelen inceleyecekler, bakacaklar hani şey hangi kelimeleri seçti falan ama şeyde Almanya şey zorlanıyor Amerika ile Rusya arasında. Onu net olarak gördük. Koalisyon zaten hani çok güçlü değil. İşte sosyal demokratlar geleneksel olarak şeye daha yakın duruyorlar. Hani Rusya'yı çok fazla zorlamamak, sıkıştırmamak gerektiğini söylüyorlar. Dolayısıyla böyle tuhaf üçlü bir tablo çıktı ortaya. Yani bir tarafta Amerika, bir tarafta Almanya, bir tarafta Fransa. Güvenlik konusunda hala şeye çok bağlı Avrupa, AB ülkeleri. Amerika'ya çok bağımlılar. Kendi güvenlik yapılarını kurmadılar, kurmak istemediler, ona kaynak hazırlamadılar. Askeri olarak iyi durumda değil, hatta onu söyleyeyim. Yani mesela ben böyle tank sayılarına falan baktım. Mesela İngiltere'den başlayarak çok yetersiz şeyler. Yani hazırlık düzeyleri, kapasiteleri falan. Yani satmaktan kendi ülkelerindeki askeri şeylere zaten hiçbiri şey NATO'nun hani ulusal gelirin %2'si kadar bir askeri harcama şeyine, kararına uymuyor biliyorsun. Hani Almanya, Fransa ve uyanlardan iki tanesi biliyorsun hani Türkiye ve Yunanistan.
Evet. Yunanistan. Evet, hatta şu anda galiba Yunanistan bir şeyde ABD'den sonra ikinci en fazla 2.3 ya da 4 gibi bir şeydi harcaması da.
<laughs> Evet, çok çok yoğun. Evet, çok gereksiz çok para harcıyor Yunanistan. Yani halkına krizin etkilerini giderecek yerde saçma bir şekilde silahsızlanmaya şey yapıyor. Avrupa Birliği'de dağınık bir görüntü var her zamanki gibi. Küçük Hırvatistan bile, Macaristan bile Rusya'ya şey gönder, yani NATO içinde bir ayrım yarattılar. Almanya daha çekingen duruyor. Fransa kendisine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Amerika Avrupa'yı zorluyor daha sert davranmaya. Dolayısıyla Türkiye burada, hani eğer Türkiye ile ilgili bir iki cümle edeceksek kapatırken, yani aslında safını en net belli edenlerden biri.
Hı hı. Hı hı.
Yani neredeyse Baltık ülkeleri ve Polonya çizgisinde gidiyor Türkiye. Bu da Türk dış politikasının hani genel seyriyle ilişkili, belki bir şeyde de çekimde de onu ele alırız.
Evet. Bunu ele alırız. Evet. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Güzel bir toparlama oldu. Hem iki zirve hem de Avrupa'nın genel durumu konusunda.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte bu hafta dünya gündeminde gittikçe tırmanan Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimde ABD'nin tutumu, ABD-Avrupa ilişkileri, Avrupa içerisindeki dağınıklık, Avrupa'nın dış politika ve savunma alanındaki geri kalmışlığı ya da yetişemiyor olmasının yaratmış olduğu etkiyi ele almaya çalıştık. Bunu yaparken de aynı zamanda Biden, Scholz ve Putin, Macron görüşmelerine de değindik. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.